Sporculara ve tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Bilindiği gibi Süper Amatör'de tekrar mücadele edeceğiz. Geçen sene biz son maçta kıl payı kaçırdık Bal Ligi'ni. Bu sene de biz Beşyüzevler her zaman şampiyonluğa oynayan bir takımdır. Gene şampiyonluğa oynayan bir takım kurduk. Şu anda e, grup kuralları da çekildikten sonra grubumuz da kuvvetlilerinden birisi. En kuvvetli gruplarından biri.
Evet, otoriteler açısından da.
Evet, evet. Ondan sonra vallahi biz dediğimiz gibi şampiyonluğa oynayan bir takımız. İnşallah güzel mücadeleler olur. Yeneriz, yeniliriz, çıkarız, çıkmayız önemli değil. Önemli olan dostça spor yaptırmak, yapmak, taraftarlarımıza güzel maçlar izletmek. Amacımız bu yıllardır. O yüzden biz maç kazanmaktan ziyade gönülleri kazanmanın peşindeyiz. O çok daha önemli. Çıkarsın, düşersin. Biz üçüncü ligi de yaşadık. Senelerce Bal Ligi'nde, Süper Amatör'de yaşadık. Onun için çıkmak önemli değil ama tabii bir hedef olmazsa da olmuyor. Hedefimiz çıkmak. Nasip diyelim.